Kız Nezaket, acaba sakat amcasından büyük anasına bakamadılar diye bizi acaplarlar mı ki?
Vallahi baba Ercep, yeter artık. Canıma geçti vallahi. Azıcık da Ercep dayıyla baksınlar. Onca yıldan beri bakıyorum ben.
Ne bileyim ben ya. Yahu biz onlara baksaydık iyiydin. Malkın mülkü bize kaldı ya.
Ay yeter artık. Başlarım seni bir ya da mal ya da mülkiye de. Ya bir ya ben.
Kız Nezaket, ne bile ben ya. Ya köy yeri burası biliyorsun. Ya şimdi bir şeyler derler ondan sonra uğraşat. Bence hiç içime sinmeye bildiği gibi değil. Hah geldik bak.
Konuşacağın kapıyı vursa ya.
Bak tamam be.
Geliyorum, geliyorum. Geliyor lan.
Selamünaleyküm Basri dayı. Nasılsın?
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Maşallah, maşallah.
Nasıl dayı?
Sağ ol kızım. <laughs> Ha.
Basri dayı, açık bir dışarı gelse senden bir işim var.
İyi bakayım.
Gel.
Tanıyamadım ben bunu. Kezban yolu değil misin sen? Mehmet değil misin?
<laughs> O öleli 12 sene oldu Beygana. Basri'yim ben, Basri. Hoş geldi, sabah geldi. Tanıyamadım sen beni. Dur bakayım eli öpüren. Ne yapalım Ürfet? <laughs>
Sana ne la? Koca kafalı Basri. Zaten hiç sevmez seni.
Ula ta delirmişim ne bu? <laughs> Vallahi işiniz var bundan ha.
Dayı, yanlış anlama beni. Büyük anam çok istedi buraya gelmeyi. Kakılıymış gibi oldu ama.
Zaten ömrünün son demleri kıramadık dayı.
Ha, ne yapacak? Neyi başa kalkması kızım? Estağfurullah olur mu öyle şey ya? Ta seviniyoruz onlar geldi diye. Öyle şey düşünmeyin. Hadi bakalım ekmek yiyoruz, çay içiyoruz. Çıkalım eve.
Dayı, büyün akşam biz kaynamaya davet ediyoruz. Oraya gideceğiz, sonra geliriz.
Ha, o zaman siz bilirsiniz.
Tamam.
Yarın akşam mevlütleri var da dayı. Yardım etmeye gidiyoruz böyle akşamdan.
O zaman ben size elim. Hadi bakalım güle güle. Selam söyle. Gene geliyor, gene buyuruyor. Hadi. Hadi bakalım Beygana gel. Gel, yavaş. Şuraya. Gel bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş bas hadi. Hadi. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım.
Anca çıktı vallahi. Şimdi düşecek, düşecek, dur. Düşecek.
Ey benim Allah'ım yandık vallahi. <laughs> Oraya de oturuyor bakayım sen de hadi. Hoş geldin, sefa geldin. Oturuyor bakalım. <laughs> La oğlum şuraya otur, şuraya. Vallahi şuraya otur. Ha?
Oo, hoş geldin büyük ana. Nasılsın büyük ana?
Hoş bulduk.
Ürfet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Anacığım.
Hoş bulduk Nezaket. Neredesin sen?
Ne nezaketi abi büyük ana? Ben Fatma'yım, Fatma.
Beyci kızı Fatma'sı, bey ana, beyci kızı Fatma'sı.
Ne? Ha?
Aynen. Her yaz bize gelirdin ya. Yatağa eşerdin vire vire. O Fatma.
Ha.
Bir de bunu deli derler. Domuzluk kafasını çalışıyor bak dayı.
Sen Ürfet'le büyük anayı karnını doyur. Ben kahveye gidiyorum. DC'lere çığırın. Yatacak yerleri falan ayarlay ben gelecek kadar. Olur mu kızım?
Evde acı biber var mı? Acı bibersiz ekmek yiyemem ben.
Yaş baklava alısı orada. Nerede kaldı dayı bunlar? İkinci gittiler. Yayla gözlü gibi gizli anam bunlar. Götür başını bir yerde durmaya bunları ya. Allah'ım yarabbim ben nereye gideyim?
Kız Sabriye, o tarhana çorbası neydin löpes gibi.
Ha, ağzıma bir attım. Katabuk gibi bir şey geldi ağzıma gı.
Aba. Yutuyor sanki murtacık. <laughs>
Yuttum gitti mıktacık gı. Sonradan ben erken kalktım ya. Göğnüm aktırıldı gı.
Aba. Ha, evvelse ben senin için kalktı kıvırcık gene sonradan diyor. Meğersem koyun yaktırıldı mı? <laughs>
Ertesi suya gittim. Bir sefer daha beter göğnüm aktırıldı gı. Göm gök sümük mü dersi, balgam mı dersi? Abı!
Sen ta tuvalete girmemiş şey. Tuvalet bezleri kalamak gibi bok. Aba oturuşumdan kalkışım bir oldu. Eve gidince hemen tuvalete gideceğim. İşim geldi.
Abı! Olmaz. İlk önce ben gireceğim. Arkam suya gı, oklava gibi.
Aba.
Ha!
Hadi yatsı ezanı okunuyor bak. Namazımızı falan kılıyoruz. Yürü.
Hadi bakayım kulu alalım.
Fatma! Ha Fatma! Kız Fatma! Açsana kapıyı kız.
Uyuyorum ki gı.
Kim bilir ne yapıyor domuz?
Uhu, geliyorum, geliyorum.
Neredesin kız sen 2 saatten beri? Çakıl saklı. Yürü bakalım yürü.
Gelin bakalım, gelin.
Büyük anamdan deli ürfet gelmiş değil mi kız?
Ha öyle ya.
Ha, niye var hemen sabahtan beri? Baksana vardı bize. Bir sürü laf söyledi.
Camide apayasın mı çıkay? Neredesiniz siz gı?
Şekerime kız. Teyzeleri lafa laf bebek ne oluyor öyle?
Hadi bakalım geçin geçin hadi bakalım. Dışarısı buz gibi üşüyeceksiniz şurada.
Ay. Vallahi bıktım şu makmanadan. Ah. Ama bir gün hoş geldin, sefa geldi. Evi yapıyorum bakalım. <laughs> Ürfet hoş geldin oğlum. Maşallah maşallah.
Hoş bulduk.
Büyük ana hoş geldin kız. Ürfet hoş geldin lay.
Hoş bulduk lan.
Nasılsınız iyi misiniz lay?
Hoş bulduk abi. Öküzleri nereye bağlı diyoruz?
Ne güzeli bir kana tanıyamadım beni. <laughs>
Ne uykusu diye kız bu?
Aynen ha. Bu koca kot pembe, bu da at havuzlu Sabriye.
Ha tanıyamadım. Kışlı kuvvetli kız olmuş ta bunlar bak. At gibi.
Akıl delisi akıl. Domuzluğun kafası çalışıyor. Demirden zırtı kayboldu. Ne yaptı ne ettiğini anlayamadım, bulamadım. Gözlere bak nasıl bakıyor, hareketlere bak. Vallahi bak bak beni kaldı buradan.
Abla ben helal gidiyorum kız. Dayanamayacağım. Koymayacağım şimdi kız.
Çabuk ol çabuk, ben de geliyorum şimdi hadi. Acele et.
Ama siz onun tuvaletine girmediniz ki, onun tuvaleti nur gibiydi, nur, nur. <laughs> Ay.
Fatma benden kinaye kinaye konuşma. Biliyorsun öyle neyle olduğunu. Vallahi hırsım senden olur hem akşam akşam. Ha.
Anan nasıl kızım? İyi mi?
Ama bir de bunu laf anlat. İyi hala iyi. Yatayım mezarlıkta kocaman şeyin dibinde. Allah Allah.
Ha iyi. Bir yaştan sonra niye çalışsın? Koca kızları var onların.
<laughs> Bir de bunu laf anlat. Lan aşağı. Ne yapıyor bu? Vallahi. Ay şimdi geldi. Vallahi billahi. Ne bak sen. Evde tımarhane. İyi büyük ana, iyi otu. Bir de bunun öyle bilmem ben. Allah Allah.
Ay yandım anam yandım. Su kaçırıyor kız.
Bağırma kız sen. Vallahi dalıyı kırarım bak şimdi oraya kalkasın var.
Ya sen nereye büyük ana? Otur ben şurada uslu dur. Allah Allah. Abo.
Tanrı'nın biberin içine bakın. Ne var onun içinde yanıyor kız. Yanıyor. Yanıyor yanıyor. Ay, yanıyor.
Dur, dur bakalım, bir bakayım, bakalım, dur bakalım, dur bakalım, dur.
Kuzum sıcak.
Ama bunun içine frek böyle kim doğradı, kim koydu? Bu kumu yiyesidir. Ağzına sıçtı mı delisi? Ağzına sıçarım vallahi billahi. Seni başımın belası benim. Sen ne doğru durmuyorsun lan? Senin ağzına sıçarım. Kalk lan şunu, kalk. Kalk, kalk, kalk. Senin ağzına sıçarım. Dur dışarı. Kalk geç şuraya, geç şuraya. Kız dur.
Kız sen öyle büyük ana bir de abo.
Bırak beni böyle. Sen geç şuraya. Geç şuraya sen. Ya ağzını sıçarım vallahi.